Sosyal güvenlik uzmanından emekli ikramiyesi tahmini, yedi bin beş yüz on bin arasında olabilir. otuz Mart iki bin yirmi beş Pazar gününe denk gelen Ramazan Bayramı öncesinde, milyonlarca emekli ikramiyelerin ne kadar olacağını ve hangi tarihte hesaplara yatırılacağını merak ediyor. Sosyal güvenlik uzmanı Emin Yılmaz, emeklilerin bayram ikramiyeleriyle ilgili açıklama yaptı. T G R T'ye konuşan Emin Yılmaz şunları söyledi. Ramazan ayına az bir süre kaldı. Mart ayının son haftası itibariyle de bayram ikramiyeleri muhtemelen hesaplarda olacak. Burada bir artış yapılması lazım, çünkü ilk çıktığı zaman burada bayram ikramiyeleri bin lirayla başlamıştı ve iki dini bayramımız olan Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda aynı şekilde eşit bir şekilde veriliyordu. İçinde bulunduğumuz enflasyonist döneme bakıldığı zaman da paranın değeri düştüğünden kaynaklı satın alma değeriyle ilgili buraya da bir müdahale yapılması gerekliliğinin altını çizmek istiyorum. Enflasyon verileri göz önüne alınabilir. Aynı şekilde paranın satın alma gücündeki kayıplar göz önüne alınabilir. Bu rakamın yedi bin beş yüz lirayla on bin lira arasında olma ihtimali olabilir. Ama tamamen bu bütçe dengelerine ve de ekonomi ekibinin elinde olan bir durum olduğunu da söylemek isterim. İkramiye geçtiğimiz yıl üç bin lira olarak toplamda altı bin lira ödenmişti. Bu yıl rakamın tekrar yükseltilmesi bekleniyor. Bu yılın ilk ikramiyesi Ramazan Bayramı öncesinde, Mart ayında emeklilerin hesabına geçecek. İlk ikramiye ödeme tarihinin yirmi dört yirmi sekiz Mart tarihleri arasında yapılacağı tahmin edildi. İkinci ikramiye ise Kurban Bayramı öncesinde iki beş Haziran tarihleri arasında yatırılması bekleniyor.